Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 4. sınıf İngilizce mavi deniz yapacağız. Sayfalar 17-18. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki aşağıdaki noktalı yerleri örnekteki gibi yazınız. Türkiye, Turkish, Rusya, Russian, Britain, British, France, French, Germany, German, Teus, Amerikan, Japon, Japanese. Videoyu durdurup yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar karışık olanlar yazacağız. Aşağıdaki kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Türkiye, Türkiye, British, İngiliz, Fransa, Fransa, German, Alman, Japon, Japonya, Amerikan, Amerikan, Russian, Russian.